Tight as a virgin, boy, don't get nervous.
Aha.
Yani abi şu pasa bir bak.
Bunu yapmaz, bunu yapmaz.
Giving it C P R. I say dick by giving it C P R. Put my mouth on it.
Abi yardın beni ya.
Ana.
Haydi re.
Ya telefonumu attım lan. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Dereceyi gördünüz. Karşımızda Türkiye on dokuzuncusu Batuhan kardeşim var. Batuhan'la maç yapacağız. Derecesi müthiş olduğu için dedim ben bu fırsatı kullanmam lazım. Bu adamla maç yapmam lazım. Batuhan'cım hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın Batu?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Vallahi ben deyim. Teşekkür ederim. Dakika ayarla kardeşim. Batu, bu kadroya göre derecem müthiş kardeşim.
Hayal abi. Efendim abi.
Tebrik ederim öncelikle.
Ederim abi.
Vallahi
Abi maç gündüz mü olsun gece mi olsun?
fark etmez Batu. Şu an konumuz o değil Batu.
Tamam abi.
Konumuz şu an sen kadro.
Tamam abi.
Fofana ve Campbell ikilisi var. Campbell da legend. Kadro hani dereceye göre gerçekten düşük. Tebrik ederim.
Evet.
Bu dereceyi nasıl kastın Batu?
Tamam.
Bundan bahset bize.
Abi ben e, on beş tatilde günde yirmi yirmi beş maç atıyordum.
Hı hı.
Böyle işsiz gibi oynuyordum. Kasıyordum sabahlara kadar.
Evet.
Deneyim dedim. Ben bin yedi yüzdüm abi. Dedim acaba ben bin dokuz yüze çıksam Remzi abi benimle video çeker mi? Bunun hayalini kurdum. Sana ulaşmaya çalıştım. Allah'a şükür de ulaştım abi.
Sen sırf benimle video çekilmek için mi bu dereceyi yaptın?
Evet abi. Sırf senle yapabilmek için.
Ay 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 bak bak. Eyvallah kardeşim. Gerçekten de hani Batu'nun derecesini söyledi bana. Böyle böyle bir çocuk varmış, bu derecedeymiş. Maç yapar mısın dediler. Yaparız dedim. Ama sırf bunun için yaptığını bilmiyordum. Batu nereliydin bu arada?
Sakarya abi.
Buradan Sakarya'ya da selamlar. Helal olsun. Peki derece kasarken taktiklerin var mı Batu?
Sağ olasın abi. Abi valla tiki taka oynuyorum da ya uzuncular çok. Maalesef derece düşüyoruz.
Evet.
Taktik çok yok abi ya.
Aa, iyi geliyorsun. Allah'tan taktik yok. Oy geliyor. Maşallah. Allah'tan taktik yokmuş Batu.
Quaresma.
<laughs> Abi val abi ya.
Maşallah, güzel güzel. Ne balı oğlum, yetenek. Bu dereceye gelmek kolay iş mi? Artı bir artı iki alıyorsunuz.
Yani kolay değil.
Eksi otuz alıyorsunuz.
Evet abi o çok kanser bir şey ya. Allah hiç kimseye göstermesin.
Hocamız kim? Batu. Hangi hocayla?
Ee, Gallardo abi.
Ha, sen de mi Gallardo'ydun?
Defansif oynuyorum.
He.
Defansif oynuyorum.
Ne zaman geçtin Gallardo'ya?
Abi ben Kore'ni istiyordum.
Evet.
Kore'ni kalktı dediler. Ben de Gallardo geçeyim dedim.
Evet, güzel.
İyiymiş Gallardo'da. Abi senin Frikon'du değil mi?
Hadi bakalım. Evet.
Beckham vurur mu? Ah be. Abi senin eski hesap çok iyiydi. Ama bu hesap değil de eski hesapta e, eski Beckham vardı. O çok iyiydi ya. Ben onu çok seviyorum.
Aynen öyle. Ben de onu çok seviyordum.
Ben,
En sevdiğim oyuncuydu. Ha, bu Beckham'ı da seviyorum da o kadar şey değil ya. O kadar hoşuma gitmiyor.
Bu aha ah be.
Ay. E, ya bu genç Beckham hani o etkiyi vermedi bana ya.
Nazar.
Hani bilmiyorum, değiştirebilirim hesabı da oynayayım biraz da duruma göre.
Vuramıyor abi.
Bundan sonraki alacağım hesapta bir yüz elli ikon falan olması lazım.
Şut vuruyor abi sadece.
Hoca, hoca bunu mouse mu yapıyor Ertem? Ya hocam, hocam.
Beyler şu anda
Oha abi sen de.
E ne olacaktı Batu?
Orada.
Batu'ya servis yaptık adeta, tamam. Yapma lan. Aa basmadı. Aa.
Rumi aha ayaksız.
Aa Batu abdest alıp mı geldin lan?
<chuckles> Abi yok ya. Forvet izin vermiyor galiba.
Genelde senin yaşlarında abdest tutmazdı. Hani merak ettim. <laughs>
Pavard hadi alırsın. Helal be.
Del Piero'yu ofansif orta saha tercih etmişsin. Del Piero ofansif orta sahada oynuyor mu? İş yapar mı?
Abi herkes diyor ki bana git G F al. Diyorum bence ofansif orta saha daha çok katkı yapıyor. Hani plase falan atabiliyorum.
Offside yok mu? He, evet.
Ya öyle daha iyi oluyor. Bence. Benim oyun tarzım o.
Baba bunu şimdi derecene bakarsak demek ki bu adam iş yapıyor.
Yani abi bence çok iyi. Herkese tavsiye ederim.
Hmm. Çok iyi, çok iyi. Hayır. Rashford'a geçit yok.
Hadi Reş. Vur ya.
Yok yok. Batu kaçıncı sınıfa gidiyorsun sen kardeşim?
Abi on bire gidiyorum.
Vallahi. Güzel.
Yemeyiz. Oh be.
İnandım, inandım be. Aga tamam. Şimdi Batu değişik bir taktik deneyeceğim.
Abi şöyle bana. Efendim abi.
Değişik bir taktik deneyeceğim şimdi kardeşim.
Ben abi.
Şöyle bir şey yapsam. Şöyle bir şey yapsam. Şöyle alsam.
Böyle vursan mı abi?
Şöyle bir rovaşata.
Aha.
Aga be. Tamam geri. Ronaldinho bıraktı. Ya Ronaldinho'cum.
Oo nereye bıraktı Ronaldinho?
Tamam Alphonso Davies. Belki ben ana Batu'ya çektim.
Hadi hadi.
Batu gibi yapıyorum.
O abi Galatasaray.
Tamam.
Verdi verdi.
Bir daha ayağından top kaybedersem söverim.
Aldık.
Ben pas atıyorum, atmıyor oyuncu.
Hadi Reş. Hadi Reş. Koş Reş.
Koştuk. Offside yok muydu lan orada? Ay vardı.
Ya.
Batu göz göre göre offside attın aslanım be.
Abi vallahi görmedim. Zaten abi başka bir yere atamazdım ki.
Batu sen Fenerbahçe misin? Az önce Galatasaray'a laf söyledin.
Yok abi. Beşiktaşlıyım ben.
Beşiktaş'ın Pu Tolga'nın takımında.
<chuckles> Tolga candır ya.
Hoca ta, sen bunu hak ettin.
Abi yardın kaleyi.
Hak etti. Hak ettin. Galatasaray'a laf söylemiş. Galatasaray'la bir like atar mısınız be? Batu sen zaman oynuyordun değil mi lan?
<chuckles> Abi sen Gallar'da ofansif mi oynuyorsun?
<laughs> Evet.
Ha, ben defansif oynuyorum.
Bak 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 futbolun güzelliğini gördün mü sen?
Abi bu gol olmaz. O ataktan bir şey olmaz.
Sen bak bak şu futbolun güzelliğini izle.
Bu ataktan bir şey olmaz abi. Abi olmaz ya. Heh, olmaz dedim.
Ya ne güzel top oynadım. Batuhan aşık oldun şu an değil mi?
Abi bayağı iyiydi. Bitirdi abi ya. Böyle bir şey mi olur?
Bakalım hocam ilk yarı isabetli pas oranlarımız güzel. Ee, ikimiz de kaleye bulan şutlarımızı gole çevirmeyi bilmişiz.
<clears throat>
Sağlam bir maç dönüyor. Hani yüksek dereceli rakiplerle biliyorsunuz maç yaptığımda büyük farklar dönüyordu. Batuhan'la bunu yaşamadık. Batuhan şu an en sağlamları <laughs> diyebilirim.
Abi.
Hadi bakalım.
Abi santra taktiğinden gol yer miyiz? Yeriz bu arada.
Yok be Batu.
Abi nasıl? Abi sen daha demin bana maşallah dedin, yaşamıyor, böyle bir şey olur mu ya?
<laughs> Özür dilerim.
Bu nasıl bir şey ya?
Nazar değdi adama. <laughs> Ya şunu söyleyeyim. Videodan önce Batu'yla konuştuk. Batu dedim, eğer bak hileyle yaptıysan bu dereceyi kardeşim video çekmeyelim. Hani hiç gerek yok. Çünkü ne olduğu ortaya çıkıyor. İnsanlar anlıyor dedim Batu'ya. O da yoga falan dedi. Bir iki de şahiti var. Şahitleri de tanıdıklarım tamam o zaman dedi. Öyle videoyu almaya şey yaptım. Ay!
Endikol.
Beleş.
Beleş abi, böyle beleş severiz.
<laughs> Çünkü biliyorsunuz.
Yani. Arada atalım. Ama abi bak doksan beş agresiflik.
Heh.
Boşuna demiyoruz Endikol diye.
Bak baba erkek bize istatistiklerinden geliyor. Sen bunu hak ettin.
Yok abi yok, o bir kere bir kere olur abi.
Aga be. Ama bir korktum, bir nefes alamadın Batu.
Evet abi, orada bir durakladım.
<laughs> Oha otomatik lan, benim imleç Ronaldinho'daydı otomatik.
Hadi Reş. Abi kırdın adamı. Ah abi yok böyle bir şey ya. Böyle sert oynamayalım.
Bak bak bak, az önce doksan beş agresiflik diyorduk.
<laughs> Abi atıyorum ben santradan.
Geldi mi öyle yaprak?
Abi at.
Ana döner gibi oldu ha biraz.
Yok ya. Abi döner gibi oldu ama olmadı ya maalesef. Bugün de otuz metre hayalimiz gitti.
Oy çok güzel kontra.
Reş atma be.
Oy!
Oh.
Sol ayakla dalaşut geliyordu.
Bir soracağım. Hesap olsa ben de iki bin görür müyüm?
Sor kardeşim. Hesap olsa sen de iki bin görür müsün? Ay! Sen hesap olmasa da görürsün gülüm. Güzel oyuncusun Allah var.
Yok abi.
Vallahi bak güzel oyuncusun. Hani sana söyleyeyim, o, o hesapla bunları yapmak gerçekten zor iş, tebrik ederim.
Eyvallah. Sağ olasın abi.
Ama bir de bak şunu da söyleyeyim. Hani şunu bir atayım.
Evet abi, evet.
Oy! Fulikon hesabı olanlar bilir bunu sadece.
Şey.
Ee, eğer Fulikonsa takımın hepsi sanki saçmalıyor gibi oluyor.
Hı?
Oyuncuların hepsi iyi olunca beraber oynamıyorlar gibi bir his oluyor. Bunu Fulikonlar bilir. Aslında birkaç tane de kötü oyuncu eklemeleri gerekiyor. O yüzden de bu senin dezavantajın avantaj da olabiliyor açıkçası. Anladın mı demek istedim?
Ben bu tür hesapları çok severim ama abi benim yaptığım bir hata var. Bende yirmi ikon vardı.
Hı.
Ee, o zaman da derecem bin altı yüzdü galiba yanlış hatırlamıyorsam. Eksi otuz dedim, hesabı sattım direkt.
Evet.
Böyle bir şey niye, böyle bir şey niye yaptım ben de bilmiyorum. Yani abi şu pasa bir bak.
Aha. Bunu yapmaz. Bunu yapmaz. Batu bunu yapma.
Aha.
Aga.
Uzaklaştır direkt. Abi bak ben defansta pas yapıyorum, sonra gol yiyorum işte.
Çok güzelsin Gerrard.
Sonra kendime kızıyorum.
Gerrard şöyle gördü Vieira'yı.
Atmaz ki. Atamaz ki. Aa ver ver.
Hocam Cafu aç ortayı.
Kafa atma be. Ka
Torres. Cruyff sol ayak plase.
Yedik.
Oo! Okuttu lan bu kaleyi.
Şey.
Hocam Torres bıraktı Cruyff'a. Cruyff şöyle Torres'i gördü. Torres ovuna. Ovu to La verkaç yapıyoruz la, ağzımızın tadıyla verkaç da mı yapmayak?
Abi ne yapıyorsun? Yavaş.
<laughs>
Aha. Hadi be bıraksana be. Beckham'lar ne yapıyorsun?
Oho, onu da bırakacaksak gidip kumda oynayalım oğlum.
<laughs>
Oyna. Hadi. Şöyle aldık hocam. Torres, Owen'a. Owen Torres'e. Torres, Fernando Torres, Fernando Torres. Fernando Torres vurdu, dört oldu.
Torres ayıp ediyorsun ya.
Güzel güzel Batu. İyisin maşallah.
Eyvallah abi sen de iyisin.
Yok be, biz tahıl yok. Biz Muslera ile gol atamaz mıyız? Oliver Kahn'la gol atamaz mıyız derdindeyiz oğlum. Bak yedik. At.
Beleş abi. Bu beleş abi beleş.
La sabahtan beri beleş zaten. Söylemiyorum söyle. <laughs>
<laughs> Dört golün dördü beleş abi. Yedik.
Olur olur.
Yarıldık bit. Davis niye bırakıyorsun ya?
Oy. Ya oynuyorsun bak.
Ya dokuz gol. Güzel.
İyi de iyi de maçı iyi. Devam. Dakika yetmiş dört hocam. Ben buradan zamanı oynasam Berke derim, Berke derim, kırk derim.
Alıyorum maçı.
Hiç kimse görmesin zaman oynadığımı.
Ya Rashford ne kadar ayaksız ya.
Ondan sonra win. Bir şey anlatıyorum burada Batu be.
Aha. Ben de. Ver abi.
Verdim. Tamam.
Ver şuraya.
Oraya da verdik. Hadi peki. Başka nereye verek? Vere vere zaten.
Ya!
Oo kardeşim olmadı.
Ya aşırtma niye atmadın ya?
Yakışmadı. Yakışmadı. Ben buradan kontraya çıkarım. Neye uğradığını şaşırırsın. Kar şaşırırsın şaşırırsın. Biraz delaylı şaşırırsın.
Yok abi yok.
Ana olmadı yala. Ana.
Hadi re.
Ya, telefonumu attın lan.
Telefonu da kırarım.
Evet abi.
<laughs> Manyak. <laughs> Telefonu.
<laughs> Abi telefonu bir vurdum.
Oy duydum duydum. Telefonu dedim attı bu yatağa.
Rashford beni kanser ettin ya.
Oğlum gerçekten yazıklar olsun kardeşim.
Baba ona niye yazıklar olsun ya? Adam gol attı.
Ya her gol atan sevecek miyiz aslanım?
Diyeceğim de ben de Rashford'a ikide bir söyleniyorum.
Kanma bunlara. İzle.
Aha aldım. Aa bak buradan gol atarım ben sana.
Tamam.
Bu ataktan atarım.
Tamam.
Atamadım.
He. Oynadığı bin yüz derece botlardan zannediyor bizi, aslana bak.
<laughs> Ya yapma yapma. Ben de. Oh.
Hadi bak. Burada atar mısın?
Yok abi.
Bak öğrendin, öğrendin.
Abi ben değişiklik yapacaktım. Değiş Ya değişiklik yapacaktım ben abi.
Öğrendin. <laughs> Tamam gene yap. Hobi olarak gene yap.
Abi yardın beni ya.
E ne yapayım kardeşim be? Bizim de mesleğimiz bu.
Abi sen bana değişiklik yap diye yaptın değil mi bunu?
Evet, değişiklik yap diye oyunu durdurduk. Daha yaranamıyorum ben ya.
Biliyorum abi ya böyle şeyler olur.
<laughs> Ulan Batu, çok sevdim lan seni.
Sağ olasın abi.
Vallahi bak. Adamsın lan.
Eyvallah abi sen de.
Ha, o zaman sana bir tane daha atayım lan sırf sevdiğim için.
Hadi Mbappe.
Bak sevmediklerimi atmam genelde. Tüh.
Eyvallah abi sağ olasın.
Adam ezildi hocam. At bir tane daha, hadi sen at.
Abi yok, nasip olmayacak bize ve maç bitti. Eline sağlık abi.
Eyvallah kardeşim, sen de eline koluna. <laughs> Çok güldüm ya, orada telefon atıyor manyak.
<laughs> Abi reş yap.
Batuhan'cığım. Evet.
Efendim abi.
Söyle söyle.
Abi benim reş yok ya. Atmıyor ya. Böyle bir şey mi olur? Pas atamaz, şut atamaz. Böyle reş şut mu yap?
İkinci yarı forvet olarak kimleri alacaktın? Alsan.
Ben elini kol Mbappe'ye yapıyorum genellikle.
Andy Cole, Mbappe yapıyorsun. Ya sana şunu söyleyeyim özellikle bak. Ee, arkadaşlar size de söylüyorum bunu. Yüksek derecede insanlarla maç yap diyorsunuz. Bakın normal şartlarda bin dokuz yüzlerin üstüne çıkmak. Ha oyun uzadı bu yıl. Tamam çıkılabilir. İmkansız. Bir oyunda imkansız. Hani P E S'de imkansız.
Evet.
Çünkü bin yedi yüzden bin sekiz yüzden sonra artı bir alıp eksi otuz alıyorsun. Yani bin sekiz yüzden bin dokuz yüz olmak için hiç maç kaybetmeden bir seksen maç kazanman gerek. Bu oyunda momentum olduğunu biliyoruz. Bağlantı hataları olduğunu biliyoruz. Rakip, uzun topçu rakipler olduğunu biliyoruz. Hileciler olduğunu biliyoruz. Ya karşı, ya şunu söyleyeyim, derecesi iki bin olan adamlara da söylüyorum. Aranızda hiç seksen maç arda arda kazanan var mı? Tabii ki de yok. Yani bu yüzden yüksek derecelere maç yaptığında tedirgin oluyorum. Çünkü hile gibi oldukları, hile gibi demeyeyim. Ben buraya çok adam getirdim. iki bin üç bin derece. Hepsinin de kaç fark yediğini de biliyorsunuz. Açıkçası yani hile yaptıklarını, hileye çıktıklarını biliyoruz. O yüzden de böyle seçerek almak daha mantıklı. Batuhan kardeşim dar bir kadrosu var. Derecesi müthiş. Oynadığı futbolla da hani güldük eğlendik ama ben gerçekten çok yoruldum. Çok kaliteli bir oyuncu olduğunu gösterdi. Öncelikle Batuhan'ı tebrik ediyorum. Bu dar kadroya rağmen böyle futbol oynadığı için.
Sağ olasın abi.
Ve yine diyorum hani o üst sıralamada hile olduğunu bildiklerimiz, hatta ben kendi ekibimden attım. İlk, ilk ellideki çoğu insanı ben birebir tanıyorum. Hani o yüzden böyle hilesiz insanlara hastayız. Başarıların devamını diliyorum Batuhan'cığım. Batuhan'a videonun, videoların devamında gelmesini istiyorsanız yorumlara belirtin. Batuhan sen de son sözlerini alalım.
Abi eline sağlık. Güzel maçtı.
Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim.
Rummenigge affetmedi abi. Buradan Rummenigge'yi hiç sevmiyorum. Bunu demek istiyorum.
<laughs>
Yardı beni. Ayıp etti Rummenigge.
Eyvallah kardeşim. Olur öyle şeyler be. Bu kanalda ilk yenilen de değilsin. İnşallah bir dahakine intikamını alırsın.
İnşallah abi video gelirse bir daha.
İnşallah, tamam.
Senin için abi yine bin dokuz yüze kasacağım.
bin dokuz yüze mi kalacak? Tamam, bir de bin dokuz yüz olduğunda çekebiliriz belki duruma göre insanlar isterse.
Tamamdır abi.
Hocam videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.